Bütün Türkiye'de çiftçi kan ağlıyor, kan ağlıyor. Bingöl'de de kan ağlıyor, Aydın'da da kuru üzüm, Aydın'da incir üreticisi de kan ağlıyor. Sivas'taki hayvancılıkla uğraşan çiftçilerimiz de. Ama Cumhurbaşkanımıza sorarsanız, Cumhurbaşkanımıza çiftçi mutlu. Çiftçi mutlu. Cumhurbaşkanı ayrı bir alemde yaşıyor. Aslında AK Parti Genel Başkanı demek lazım bu, bu anlamda. Çiftçi mutlu. Ve mutluluğunu anlatmak için de şu örneği veriyor. Diyor ki şeker pancarına yüzde yirmi beş zam yaptık. Enflasyon yüzde on dokuz nokta yirmi beş, dolayısıyla şeker pancarı enflasyon üstünde. Ya Allah aşkına Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın AK Parti Genel Başkanı, siz hesap bilmez misiniz? Şeker pancarı üç yüz otuz altı liradan dört yüz yirmi liraya çıkmış, çıktı bu sene. Doğru, yüzde yirmi beş. Ama çiftçinin ilgilendiği içi, e, buzdolabının efendim arabaların ve birçok başka e, e, tüketim malzemesinin olduğu genel enflasyon değil ki. Çiftçinin enflasyonu nedir biliyor musunuz? Mazotun enflasyonudur. Çiftçinin enflasyonu nedir? Gübrenin enflasyonudur. Çiftçinin enflasyonu nedir? Yemin enflasyonudur. Çiftçinin enflasyonu nedir? İlacın enflasyonudur. Ve bu enflasyonun paçalının ortalamasını alsanız yüzde yüz yirmi, yem de yüzde yüz elli, yüz altmışı aştı. Mazot da yüzde yüzü geçti. Ve yine gelmeye devam edecek. Bugün dolar sekiz virgül doksan liraya dayandı. Ve Cumhurbaşkanı Amerika'ya giderken çiftçinin mutlu olduğunu söylüyor. Çünkü kapısını kapattı. Çünkü sofrasını kapattı. Çünkü onun sofrasında artık Anadolu çiftçisi yok. Beş tane müteahhitle aynı sofraya oturup o, sadece onlara kapısını açanlar Anadolu çiftçisinin halinden, derdinden, çilesinden, kahrından haberdar olamazlar.